Agreed a deal in principle with the Brazilian midfielder Fred, the fee in the region of 15 million euros.
Fred'le ilgili bir şey var abi. Onu size buradan şey yapayım istiyorsanız açayım. Artık telif yersek de yeriz. Fred'i 15 milyon euroya satıldığını söyleyen Sky Sports'ta direkt Manchester United'dan alınan bir bilgi var. Ben onu sadece sesli olarak size bir açayım abi. Siz sesli olarak bunu bir dinleyin.
Fenerbahçe have now agreed a deal in principle with the Brazilian midfielder Fred, the fee in the region of 15 million euros. Fred has now been given
Duydunuz değil mi? 15 million euros dedi adam. Fenerbahçe Manchester United'la anlaştı. 15 million euros dedi abi. 9,5 milyon euro değil. Bakın.
region of 15 million euros.
Bir kez daha.
15 million euros.
Bir kez daha dinleyelim mi abi?
15 million euros.
TFF duyuyor musun TFF?
15 million euros.
Ya 15 million euros. 15 milyon euro abi. 15 milyon euro Fred, 15 milyon euro Cengiz Ünder. Totalde ne? 30 milyon euro. Ya 30 milyon euro. Şimdi Cengiz Ünder kötü oyuncu mu? Bence değil. Yerli konusunda filan bence hamle yapılır. Cengiz Ünder'e 15 milyon euro vermek tamamen, kusura bakmasın kimse, tamamen saçmalık. 15 milyon euroya Fred'i almak, 30 yaşındaki Fred'i almak çok yanlış bir... Bak abi bak, ciddi söylüyorum. 5 milyon euro satın alma bedeli, 15 milyon pardon 5 milyon euro kiralık örneğin 15 milyon euro satın alma bedeliyle Guendouzi çekebilirsin. Bak Guendouzi çekebilirsin. 20 milyon euro bandında satın alma opsiyon bilmem ne, kiralık filan öyle bir paket Verrat diye gidebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Eğer Arabistan Yarımadası'nda bir şey gelmez. Adam söylüyor işte abi 15 milyon euro, 15 milyon euro, 15 milyon euro diyor. Bak 15 milyon euro. Daha çalayım istiyorsanız size 15 milyon euro.